Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir konuşmayla birlikte sizin video çekiyorum. Bu video aslında yani biliyorsunuz ki uzun süredir girmiyordum. Ya da girmiyordum, video çekmiyordum. Gerçi doğru söyledim şimdi, yanlışlıkla söyledim ama uzun süredir Brawl Stars'ta oynamıyordum. Ondan sonra işte dedim bir şey yapayım. Dedim şurada PSG vardı. Benim PSG'm gitti. Yandı 9'da 5 yandı. 4 hak vardı abi. O PSG şeyi istiyorum ya. Neyse abi, biz artık Bandita ile oynayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. O sırada tıknazlarla aldım. O arada bir tıknazlarla aldım. Darlı kastım. Abi darlı kastım. Yani 160 120 geldi, ben düşürdüm bunu çünkü. Ondan sonra bir kastım, bir şeyler kastım işte arada bir. Bir dakika. Dur hemen yazalım. Çünkü arkadaşlar şu an videomuzu bozmaması lazım. Çekiyorum. 40 yılın başı sonra oynarız yazalım şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun hemen o zamandan şu 3 taneyi açmak istiyorum. Ücretsiz mega kutuyu açmıştım arkadaşlar dükkandaki. Sonra ne çıktı? 7 yazdı. J2 verdi, bir de Karl'ımın aksesuarını verdi. Karl. Evet arkadaşlar, bakın Karl'ın aksesuarı. Neyse arkadaşlar, ne yazmış? Şuraya yazalım. Arkadaşlar abone olsun. Koncu alan yazalım. Abone ol. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar şu yeni güncellemeden sonra bir de çektiğim çok iyi oldu. 11.379 kupayım. Abi bak, ben hayattaki en şanssız kişiyim. Kastım kastım. Arkadaşlar bunları açmadım açmadım bakın. Bu altınları, güç puanları hepsi boşa gitti. Şimdi arkadan gelenler anasını bütün yıldız güçlerini çıkaracak anasını satayım. Ondan sonra işte maç atmalı mıyım, atmalıyım. Ne diyorsa olacağını bilmediğim için daha çekmedim, ne olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sizinle kasa koruyucuları oynayak bari.
Ne olabilir? Ha, öğrenci Emz geldi arkadaşlar. Bunu aldım. Onun dışında bir daha da harcamadım şu yıldız puanlarına. Yıldız puanı böyle bir ara uçacak bende. Çünkü bakın şu an hepsi 17, 17, 17, 18, 18 diye gidiyor. Emzen aldık falan. Bunların hepsi 300 300 gelecek. Jackie. Abi bir dakika lan, Jackie oynayalım. Neyse hadi bu arkadaşlar, bolluk ve kıtlık oynuyoruz. Jackie oynuyoruz. Hadi Jackie oynayalım. Bu aksesuarlarda abi şey varmış bir tanesinde. Bilmiyorum, neyse işte. Bir tane aksesuar varmış, çok iyiydi, onu biliyorum da. Ben karakterin olduğunu unuttum şimdi. Ortada bir Jackie var. Şu an tablet oynuyorum. Ben de genelde telefonla oynuyorum. O yüzden noob durumuna düşürmeyeyim yine. Abi çekmeyecektim. Bir tane koyacaktım o ciddi abi. Ben şu an oyunu oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Şu an yok oldum. Neyse arkadaşlar, şu an sesi geliyorsa şu an sesi kapatmaya çalışıyorum. Ya Zazu bagaga cuku cuku baba baba cuka. Videosun diyor, videodasın diyorum, <laughs> çıkmıyor arkadaşlar. Kocaman spiker resimli. Hadi hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. 25 elmas. Bakayım dükkanda 30 elmaslık bir şey var mı? Ne var? Hiçbir şey yok. 80'den 150 var ama. Neyse arkadaşlar, bolluk ve kıtlık değil. Bizim kasa koruyucuları. Burada bu sefer bak arkadaşlar bu sefer güçlü şeyler almamız lazım. Tıkmaz Darlim'le oynayacağım. 20 bilet verdim. Bundan sonra artık hani tıkladığımızda yeni etkinlik dediğinde 2 bilet veriyorken şimdi artık 5 bilet vermeye başlamış. Oo, herkesin yıldız gücü var, ağlayın. Ben takımdaki noob kişiyim. Şu an kasayı saldık. Hayır dur koçum sen. Özel operasyon. Vardır. Evet arkadaşlar, ses efektlerim çok iyidir. Gel bakayım sen. Ez. Arkadaşlar, Critical Ops videosu ister misiniz? Böyle bir MR Show izleyebilirsiniz. Ranked izleyebilirsiniz. Ben onları tabii keserim büyük ihtimal, 20 dakika olmayacak. Öyle böyle şöyle böyle cuk cuk bu cuka. Ondan sonra Başka oyunlar mesela Growtopia oynayanlar vardır büyük ihtimal aranızda da. Bir iki tane çıkar büyük ihtimal Growtopia Gamer. Bir DL'miz falan var işte, öyle böyle şöyle böyle. Anlatırım her şeyi. Uzun hikaye çünkü o oyun. Uzun bir hikayem var benim. JS ultini doldur piç. Çık çık. Arkadaşlar ortaokula başladım. Öyle böyle. Şimdi arkadaşlar robotun içinden geçme challenge yapıyorum. Sen git aferin ona vur. Bum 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 bum. Suri bum bum. Ez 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 ez. Şöyle gel bakayım senin arkandan. Senin arkadan ağzına vurayım. Ez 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 ez. Fuya. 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 Ez abi bu ne? Ez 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 ez. Şimdi. Ez demek basit demek falan. Bunu söyleyeyim. Eyyuu. Ağzına sıçarım. Benim ultim bir boka yaramıyor ki anasını satayım. Ulti ulti ulti. Nerede kullanacağım? Babanınkisi o. Ez abi ultim doluyor benim. Ultiden dolayı bir sıkıntım yok. Hayır bana vur. Kasaya vurma. Kasaya vurma. Ağzına sıçarım. Sıçarım. Hadi ya, come on. Come on. Hadi. Bum bum. Ay yemedi onu. Ay yemedi onu. Ay ya. Vur şunun ağzına oğlum. Hadi bakalım. Ultisini, ha ultisi içinde lan, kurmuş ultisi. İnşallah ultisi o vuran mermiler seken mermiler olan ultisi. İkinci ultisi yıldız gücüdür. Ne ultisi anlamıyorum. İkinci yıldız gücüdür. Şimdi ben canımı HP'mi doldurup uçuracağım onu. Hayırdır lan? Vurdum iyicene, ağzına sıçtım. Bu derliğin tipini kaydırdılar arkadaşlar. Ağzına sıçarım. Ben kolumu koruyacağım. Koruyacağım, o da beni. Ağzına sıçarım. Onun kolunu koruyacağım diye de kendim ölmeyeceğim yani. Allah. Arkadaşlar burayı boş bıraktınız. Neyse taret hiç boş bırakmıyor kasayı, aferin. <laughs> Adamın tareti çok iş yapıyor abi. Yoğunlukta tukur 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 döşeyecek.
Ağın, ağın, ağın. Ağın, ağın, ağın. Arkadaşlar, yeni bizim sınıftan ortak bir kanalımız var. 3-4 kişiyiz. Şu anda henüz bir video yok. Bir tane tanıtım videosu var. Gidip abone olabilirsiniz. Adı MR Şapıldaklar. MR Şapıldaklar. Şapıldak'ın anlamını sormayın lütfen. Çok saçma bir anlamı var. İneğin bir şeyinin bir şeyi işte. Ayıp bir şey değil neyse. Çok da umurumda değil zaten. Lan kasaya vuruyor. Var mısınız? Ağzına sıçıyorum. Kasaya vurdurmayın. Ağzınıza sıçtım. Ağzına sıçtım robotu. Ben robotu çekeceğim arkadaşlar. Ben nasılım? Robot, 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 tobot. <gasps> Robot. Reis AFK mısın kanka? Donmuş mu orada o? Fuck, donmuş. Donmuş lan, ben bunu keserim. Ez oğlum ez. Neyse ya, onu siktir et şu an çünkü. Neyse, küfür küfür. Bizim kasa ölecek. Ay ananı ya, ne ya, gel. Baba daha önemli senden. Ağzına sıç. Ay 96 canı kaldı. Ben neyse tamam, no küfür no küfür. Bu adamın tersi çok iş yapacak reis, onu söyleyeyim. Colt'un ultisi de iş yapıyor da. Yani o kadar değil. Byron. Vur şuna. Hiper E gibi vurması lazım bunun tersi. Yoksa alamayız. 5.40 mı? Sanırım rekorum bakayım ben. İyi de şey de verir bu. İyi şey de verir. İyi ödül. Kanka bitmedi, özür dilerim. Zaten kapatıyorum. Şunları da açalım. Ananı, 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 ananı. Oh, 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 oh. VİDEO'YA ÖZEL, VİDEO'YA ÖZEL tere çıktı. Abi ilk gizemlim, ilk gizemlim çıktı. Ha, abi, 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 abi. İlk gizemlim çıktı. İlk gizemlim çıktı lan, bu ne? Durun, durun, durun. Dur, öbür sandıkları da açacağım. Bu ne? Tera, Tera çıktı oğlum. Tera, Tera neyse. Abi ilk gizemlim çıktı. Abi ilk gizemlim çıktı. Dur şunları da açayım. Abi ilk gizemde. Bak ne oldu lan? Dur lan. Sandık. Neyse tamam. Oh, o neydi lan? Oğlum Tera Tera. Başka da bir şeyde gözüm yok. Keşke skin de alabilsek de neyse. Oğlum o ne? Tera Tera lan ben çıldırıyorum abi, şu dönemlerde iki karakter çıktı. Eskiden herkese 24 24 karakterim var. Şu an 26. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.